Komşularımıza iyi haftalar dileriz. Geçtiğimiz hafta Küçükçekmecemizde neler yaptık? Birlikte bakalım. Dünya Çevre Haftası'nda bir aradaydık. Etkinliğimizde çeşitli atölyelerle çevre bilincinin önemini hatırladık. Müzik Akademisi Kayıt Stüdyosu yeni yetenekleri bekliyor. Kayıt stüdyomuz Küçükçekmecelilere ücretsiz hizmet sağlıyor. Küçükçekmeceli öğrencilerin yanındayız. L G S'ye giren öğrencilerimize ve velilerine su ikram ettik. Babalar Günü'nde buluştuk. Babalar ve çocukları Babalar Günü atölyesinde en güzel tasarımları hazırladılar. Karşıtlıkların en güzel hali Zıtlık sergisinde. Zıtlık sergisini yirmi dört Temmuz tarihine kadar Cennet Kültür ve Sanat Merkezi'nde ziyaret edebilirsiniz. Atakent Mahallesi Zülfikar Parkı futbol sahası çok güzel oldu. İlçemiz genelinde gerçekleştirdiğimiz saha yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Sağlık için çalışıyoruz. Atatürk Mahallesi Aile Sağlığı Merkezi çok yakında hizmete açılacak. Önümüzdeki hafta adım adım Küçükçekmece'de yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.